Gölbaşı'ndayız. Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığındayız arkadaşlar. Yakup Sarıçiçek Başkan'ın beslediği kuşlardayız. Bu kuşlardan talep çoktu. İstenilen inşallah gerçekleşmiştir diyelim arkadaşlar.
Sana hayırlı olsun. İnşallah gittiği yerde her zaman dediğim gibi bizi gururlandırır, seni gururlandırır.
İnşallah abi.
Yani biz iyi diye her zaman besliyoruz bunları.
Allah'ın izniyle.
Yani ölene kadar da ben bunları besleyeceğim.
Dumanlı kirli takla çevirdim, makasladım.
Millet
Şu düz dumanlı olan üç dört üç dört yapmaya başladı, makasladım. Onun kardeşi hangisi? Şu boz dumanlı yok. Sen daha ha, şu boz dumanlı da onun kardeşi. O da adam boyuna gelmeye başladı, makasladım. Yani burada dediğim gibi üç tane kuş haricinde hepsi böyle üç beş üç beş takla başladı. Adam boyuna gelmeye başladı, makasladı.
Rahatsızlanınca. Abi şimdi tabii ki o an yaptığı hareketten sonra değil arkadaşlar. Başkan rahatsızlanınca aynı zamanda kuşlar makaslandı.
Yani evet, aynen.
Diyor başkanım. Bunlar uçurduğum parti diyor. Bunlar normalde bu sezonu bana kapattıracak parti.
Tüy, tüyden, tüyden çıksın, uçursunlar, senle, seni arasınlar ya da beni arasınlar, ondan sonra konuşalım.
Evet. Abi zaten daha öncesinde verdiğimizde arayıp teşekkür edenler bize yetiyor.
Çünkü evet, aynen.
Şimdi biz oradan aldığımız fikirlerle, doğrultularla buraya geldik zaten arkadaşlar. Burada başkanın uçum yeri burası. Abi yazıhanesinin üst katı. Damızlıklar evde tabii ki. Burada da yine geçen seneden aldığı bebelerden falan artık eve sığmayanları burada eşhanelerde bir iki takım damızlığı var.
Şimdi daha bunlar haricinde de bunlar haricinde de birkaç tane de eke vereceğim sana özellikle.
Evet. Evet abi.
Özellikle bir çift beyaz vereceğim. Normalde Araplardan düşen özellikle dediğin için sana vereceğim.
Araplardan düşen beyazlar. Evet. Evet.
Bir çift bozkirli var. Var, onları vereceğim. Yeni bir iki takla çevirip başlamaya başlayanlar var. Sen uçan istediğin için onları da vereceğim. Bilgin olsun.
Tamam. Arkadaşlar şimdi burası bir parti.
Tamam. Burayı komple vereceğim.
Bura bir parti abi. iki, dört, altı. Burada sayamadım ama yirmi tane kadar bu partide var. Bakın öz be öz esintililer var burada arkadaşlar. Esintili dediklerimizden var. Beyler boz dumanlı boz dumanlı kirli serisi. Esintili serisi.
Bir de birkaç tane soda getireceğim.
Yakup Sarıçiçek Başkan'ın arkadaşlar. Yine Mikail abiyle otuz üç senedir istişare yapılarak beslenildiği kuşlar. Mikail abi de zaten buradan almıştı bu kuşlar arkadaşlar. Daha doğrusu o bir dişi bu bir erkek girerek kuşları otuz üç senedir hizmet ediyorlar. Bu şekilde ortak besliyorlar. Evet, aynı kuşlar. Mikail abi ve Yakup Sarıçiçek abimizin kuşları aynı kuşlardır arkadaşlar. Bunu da yine benden duyun abi. Evet, bura bir parti. Beyazlar o Araplardan, anne baba evde olan.
Arapların valla öpöz. Öpöz Arapların bebesi.
Tamam.
Ne yapıyor? Bak bir tanesini şu dişisi. Dişi o kalsın.
Hangisini?
Şu arabı.
Nasıl istiyorsan abi.
Tamam.
O beyazı da koy.
Uçmaya hazır istediğin için bunları veriyorum.
Tamam.
Şu, şunlar biraz, yani şu biraz ufak ama şerefsiz yerinde durmuyor. Ha şimdi bıraksam uçacak ha. Ufacık yavru.
Bu biraz daha fena.
Aynen. Şimdi şunu da çıkart Osman, şuradakini. Çıkar oğlum. Bunu da, bu da başlamış kuş, haberin olsun.
Tamam. Tamam.
Tamam. Osman şuradan
Oğlum ne yapıyorsun sen?
aç orayı da, dur dur dur.
Senin dediğin gibi yerinde durmuyor baksana.
Ya yerinde durmuyor ya. Yem yemeyi biliyor pezevenk var ya.
Vallahi durmuyor. Tek mi büyüdü?
Evet.
Tek mi büyüdü?
Yo yo.
Tamam gelir abi, o sıkıntı etme.
Tamam gelir gelir Osman.
Her seferinde böyle bir tane kaçırıyoruz.
Uçuracağım mı?
Ben uçuruyorum zaten abi.
O zaman şu düz dumanlıyı ver Osman. Onu da düz dumanlı erkek var ya bir tane. Onu Ömer. Bu da Araplar, bu Arap da beyazların kardeşi ama sana ikisini verdiğim için onu kendime sakladım, haberin olsun.
Tamam.
Bunlar çünkü erkekli dişili.
Şunun ben.
Evet, bunu ayrı, bunu kendin uçur.
Tamam.
Bak kendin uçur bunu. Tamam. Yani ben dünyanın şu
Abi senin bu kuşlarda mesela en çok sevdiğin şey ne?
Ya mesela Silivri tarafına git, Hadımköy tarafına git.
Seni bağlayan nedir yani? Sen onu söyle bize abi.
Mesela onlar nasıl biliyor musun?
Vallahi şimdi bunlar on sene önce deseydiler çok uzun giden derdim.
Biraz daha yüksekte kaldığı için serindir illaki.
Böyle çünkü elli metre yüz metre giden kuşlar vardı elimizde.
Mesela Kara Elma git şimdi böyle mi?
Evet.
Az yapıyor diye hoşumuza gidiyordu.
İlla ki esiyordur, istediğini yapılandır, serindir hava.
Onları seviyorduk. Şimdi de yirmi beş otuz metre düzenli gideni istiyor insanlar. Biz de ona ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Evet.
Vurur yani erkeği dişiyi vururken ona göre. Benim kuşum atsın, oynasın yeter.
Sen ne koy?
Atımlı kuşlar değil mi abi?
Aynen. Altı zaten sağlam kuşların.
Altları çok iyi.
Altları sağlam kuşların şimdi. Kim ne derse desin yani.
Altları çok iyi. Selçuk kardeşimiz de burada sağ olsun bizi ziyarete geldi Selçuk.
He. Yani dediğim gibi kuşları, he,
Herkese selam olsun arkadaşlar.
Aleykümselam.
kuşları seviyorum yani.
Mikail sen seviyor musun? Mikail abi hastası.
Ya Mikail'den nefret ediyorum ondan zaten ya.
<laughs>
Beni öldürüyor.
Selçuk hastası hastası.
Evet, Mikail abi
Yukarıyı gördün mü sen? Çıktın hiç yukarıya. Böyle bir şey yok ya. Akıl işi de ya. Akıllı adam işi değil diyor ya.
Şimdi
Ayakta olan dört tane beş tane teki kuş uçuruyor.
bu sene de yani kupada iddialıyım yani.
Duyuyorsunuz arkadaşlar.
Gerçekten iddialıyım ama şu anda hastalığımdan dolayı biraz ara verdim. dokuzuncu ayın on beşine kadar kuşmuş uçurmayacağım hiç. dokuzuncu ayın on beşinden sonra saati çalıştırmaya başlayacağız yani.
Doğru söylüyor. Arkadaşlar güzel kuşlar aldık. Bunlar bakın Araplardan düşen beyazlardan da aldık mesela. O kuşlar efsane kuşlar. İnşallah tezgahımıza yakışır diyoruz. Arkadaşlar bundan sonra sizlerdeyiz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Başka bir şey ekliyor mu?
Canınızın sağlığı, herkese selam.
Kendinize iyi bakın abiler. Görüşmek üzere. Sağ olun.